Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Kadir. Bugün sizinle birlikte e, bunları niye koydum ya? Heh. Evet, bugün sizinle birlikte yine Minecraft oynuyoruz. Ve bugün Minecraft'ta abdesthane yapacağız. Bu video birazcık viral olabilir çünkü abdesthane ve cami videoları gerçekten bu aralar çok viral oldu benim Minecraft şeyimde. Gerçekten sizin desteğiniz için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Neyse, hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Neyse, çok uzatmayayım. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, dediğim gibi abdesthane yapacağız. Abdesthanemizi de çaprazına yapmayı düşünüyorum. İyi görünsün diye. Şöyle ben böyle bir abdesthanenin temelini atayım geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an temelini attım. Bu çok hızlı bitecek bir videoya benziyor. Temelini attım. Şimdi tavanını da yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde çatısını ve duvarlarını bitirdik. Sadece zemin ile çeşmeler falan kaldı. Onları da hemen yapıyorum arkadaşlar. Böyle güzelce yapacağım. Bu arada benim e, size bir göstereyim. Bizim yapacağımız yer nasıl, onu da size göstereyim bir güzel. Böyle yerleri şu iki blokla şey yapacağız. Sonra şuraya tahtalar mahtalar, tamam. Altını kazıyoruz. Sonra onları ekliyoruz. Tamam. Tamam arkadaşlar, o zaman ben bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu arada videoyu iki dakika mı ne hemen bitirmişim. Gördüğünüz gibi yaptım. Aynı şeyi yaptım. Gidip göstermek zorunda kalmayayım şimdi. Neyse arkadaşlar. Neyse, videomuzu bitirelim artık. Şöyle. Bekleyin. Videomuzu artık bitirebiliriz. Evet arkadaşlar, maalesef burada da bu videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarımızın gelmesini istiyorsanız ve şehrimizi geliştirmemizi istiyorsanız yorumlarda destekte olmayı unutmayın. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.